Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Outline Marker kalemlerini inceleyeceğiz. Bu kalemlerin ucunu bastırınca mürekkepleri geliyor. Bu şekilde garip bir özellikleri var. Kalem setimiz on iki renkten oluşuyor. Kalemlerimizin içi metalik, dışı renkli. Ben bu kalemleri açmak için çok heyecanlanıyorum. İsterseniz kutusunu açalım. Zaten nasıl kullanacağınız kutusunda da yazıyor. Çalkalayın, bastırın ve yazın yazıyor. Evet. Uçları bu şekilde beyaz geliyor. Siz bunları bastırarak yapıyorsunuz. Hemen ben size göstereyim. Bakın. Ve geldi. Ve şöyle yazıyor. Bu şekilde dediğim gibi içleri metalik, yanları renkli olacak şekilde yazıyor. Bu ikisi hazır. Şimdi öbür kalemlerimize yapalım. Bazıları tek basışta gelirken bazıları birkaç basışta geliyor. Mesela bu tek basışta geldi. Ama ben yine de iki defa bastım. Bu mesela iki bakış, bak, basışta geldi. Hatta bir tane daha basayım. Tamam, mesela bu da geldi. Bu beş altılı basışta geldi. Bir basışta geldi. Yine de ben ikinciyi de bastım. Tamam. Sırada bu. Sırada bunun. Sırada bu.
Ve sırada bu. Bu şekilde. Ben tüm kalemlerin ucunu bastırdım. Şimdi isterseniz bu kalemlerin kullanım alanlarına geçelim. Bu kalemler her yüzeye yazabilen kalemlerden. Plastiğe, tahtaya, ondan sonra her yüzeye yazabiliyor bu kalemler. Mesela şu şekilde su şişesine yazalım. Su şişesinde sadece mor yaptı. Kağıtta ama mor ve gümüş yaptı. Uyguladığınız yere göre yaptığı renk değişiyor aslında. Ben böyle garip bir şey gözlemleyip kaldık mesela burada. Benim aralarından en sevdiğim renk bu oldu. Bence çok güzel bu rengimiz. Ondan sonra burada bir altınımız var. Bu altınla bir yıldız yaptım ve içini boyayacağım. Ve bu kalemleri yazı çalışmalarınızda da çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama arkaya çok geçtiklerini söyleyebilirim. Arkaya o kadar fazla geçiriyorlar ki yani bir sayfa yaptığınızda on altı yedi sayfanın arkasına geçiyor. Şu şekilde bunları yazı çalışmalarınız için kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu kırmızıyla yazmak istiyorum. Mesela arın yazalım. Mesela buraya.
A B C yazdım. Ya da mesela ne yazalım? Kale okulları. Bu şekilde bu kalemler her yüzeye yazabilen kalemler. Gerçekten ben bu kalemleri çok beğendim. Evet, eğer bu kalemleri beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.